Siyah gözlerinden verdiğin çile, Hasretin vurdu da bak geldi dile. Gökte bülbül bile değmedi gül'e, Say ki bir kimsesiz yalnızlığım bu. Kaderini bir ağ gibi kim ördü? Kul olmadan kula tükettim ömrü. Düşmüşsem bu yola Allah'ın emri, Say ki bir ümitsiz arsızlığım bu. Dilim susar aklım kalınca sende, Can bulur gibiydim sırlı bu sende. Benden uzak cennet kokulu tende, Say ki bir sevgisiz ıssızlığım bu. Hasretin içimde sanki bir kordu, Hayat değil inan sensizlik yordu. Her gece gözlerin kalbimden vurdu. Say ki bir akılsız hırsızlığım bu. Ruhum bedenime artık bir dargın, Kalbim biteviye kendine kırgın. Mevsimsiz siyaha düşmüş bir yorgun. Say ki bir sevimsiz bahtsızlığım bu. Sen içimde saklı gizli muamma, Sen inciden tensin ben aciz ama. Alıp şu başımı gitmek var ama, Say ki bir dermansız tatsızlığım bu.
Ben ki bir sevdalı sana hal idim. Deryaya atılmış küçük sal idim. Sahrada bir ağaç, kuru dal idim. Say ki bir fermansız çapsızlığım bu.
Ey sevda yollarında buldum yari, her mevsim dallarında açtım sensin. Yangın bakışlarıyla yandım yarim, yılgın rüzgarlarıyla uçtum sensin. Yangın bakışlarıyla yandım yarim, yılgın rüzgarlarıyla uçtum sensin.